Hadiseden olay görüntü, hadise şeylerinin ucunu gösterdi. Hadiseden cesur bir video geldi. Bu güzel videoya geçmeden önce YouTube kanalımıza ücretsiz abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Böylelikle kimler hadiseyi seviyor sayımızı görelim. Hadiseden cesur sahneler şimdi sizlerle olacak. Hadise İtalya'ya bir defileye katılmaya gitti ve orada giydiği kıyafet olay oldu. Giydiği kıyafetin içerisine hiçbir şey giymeyen Hadise, paylaştığı fotoğraf ve videolarla da beğeni aldı. Şimdi sizlere o güzel videoları göstereceğiz. Sizler de YouTube kanalımıza ücretsiz abone olup videoyu da sonuna kadar izleyip bizlere de destek verin. Herkese iyi seyirler.